Fakat ona mukabil, bu laik cumhuriyete dönme hareketine mukabil karşılık manevi bir cihad-ı dini, Risale-i Nur'un İslamiyet'i sivilde koruma hareketi. Dini koruyan olmazsa, düşmanları olan bir şey korunmaz, koruyucusu olmazsa devam edeceğini hangi akıl ve mantık düşünebilir ki? Düşmanı var, koruyucusu yok. Devlet korumuyor. Ben laikim diyor. Ne yaparsınız yapın. İster bırakın, ister bırakmayın. Sivil sahaya. Zamanı geçmiş gibi bir tavır takındı. Ha, o zaman sivil harekete geçecek dinini korumak için. Ne kadar güzel. Harekete geçen sivil o velileri geçecek. Elifbayı okuyamazken. Ne kadar güzel. Alim cahil. Ona göre zamanın kıymetini bilelim. Ben diyorum en iyi bir zamandayız. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Ben böyle düşünüyorum. En münbit, en müsmir, en çok cennetin kazanılması ve rıza-i ilahiyi üstün derecede kazanılmasını elimize verecek olan bir zaman yaşıyoruz. Allah böyle zamana yemin ediyor. Vel asr'daki vav yemindir. Bu ahir zamanın dehşetli fitnesine bir manasıyla. Kutsiyeti ve ehemmiyeti ve fazileti bakımından yemin ediyor. Nasıl bir zaman o? Lefi husrin. İnsanların her türlü felaketlerle helaketlere gittiği o zamana. Allah Allah. Ama illellezine amenu ve amilü salihat. İçerisinde bir grup var. Den dolayı yemin var. Bu hücum ediyor, o karşı çıkıyor dini korumak için ve Şam-ı Şerif hakikati bu mücadelenin sahasında da gelip oturuyor bu hakikat, bu şeref hakikati. Ve filmler yağıyor ahirete doğru. Murad ilahi yerine geliyor. Ona göre hele hele gençler düşünün, diyecek sen ne anlatıyorsun, bak bir şey anlayamadık. Ben zaten benim sözüm pek anlaşılmaz. Ne anlatıyor bu, ne diyor ben bizimkisi? Eyne sera mine süreyya.